Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ünlü Türk oyuncu Enis Arıkan yeğeniyle beraber ilk defa Meryem Can'dan sonra Blackpink konserine gitti. Orada bir sürü fotoğraf ve video çekip Blackpink'e destek oldu. Neyse, şimdi Enis Arıkan'ın çektiği fotoğraf ve videolara bakalım.
Blackpink konser biletimizi Ece aldı bize. O yüzden konsere de o götürmek zorunda kaldı. Şimdi arabaya bineyim. Heh, geldi fıstık. Beni konsere götürüyor şimdi yeğenimle.
Hala başlamadı.
Gerçekten Enis Arıkan'ın yeğeni çok şanslı. Kendisi Blackpink hayranı olduğu için onu Blackpink konserine getirmiş. İnşallah bir gün biz de böyle bir şansı yakalayabiliriz. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.